Adil Demirören Mustafa Musoğlu 3. sınıf öğrencileri, Pamukkale Belediyesi'ne ait atık getirme merkezini gezerek, çevremizi neden temiz tutmalıyız, atıklar geri dönüşüme gidince ne oluyor gibi soruların yanıtlarını yerinde inceleme yaparak öğreniyorlar.
Atıkların nereye gittiğini bilince daha çok atık kendi aramızda biz bunların cinslerine göre atıklar.
Sınıf öğretmeni Gülşah Alioğulları, öğrencilerin hem eğlendiğini hem de öğrendiğini söyleyerek şunları kaydetti.
Tekstil atık dediğimiz şey biraz önce arkadaşımın dediği gibi hepsi çöpe gitmesin.
Gülşah Alioğulları ben. Adil Demirören Mustafa Musoğlu İlkokulu sınıf öğretmeniyim. Okulunda 3. sınıf öğretmeniyim. Milli Eğitim Bakanlığı ve OPET İşbirliği içinde yürütülen Tertemiz Yarınlar Okullardan Başlar projesi dahilinde 3D sınıfı olarak kendim ve öğrencilerimle birlikte iyi uygulamalar yarışmasına katıldık. Okulda ve evde hijyen gelsen de bizimle hem eğlen hem de öğren ismini oluşturduk öğrencilerimle birlikte. Arkasından önce kendi çevremizden, sınıfımız, daha sonra koridorumuz, sonra okulumuzun tamamı, bahçemiz, nereyi daha temiz tutarsak kirletmeden temizlemeye de gerek kalmayacak şekilde etkinliklerle yola çıktık. Tabii bu temizlik işlerini yaparken atıklar meydana geldi. Bu atıkları da çocuklar her şeyi ayrıştırarak bu işe başladık. Merakları oluştu. Öğretmenim biz bunları topluyoruz ama daha sonradan bu atıkları ne yapacağız? Ya da biz bunları attığımız zaman atık kutusuna göre, okulumuzda da atık kutuları mevcut. Ne yapılıyor bunlar diye merak ettiler. Ben de onların bu meraklarını gidermek amacıyla Pamukkale Belediyesi'ne başvurdum. Sağ olsun onlar da kırmadılar bizi ve buraya geldik. Şimdi burada atıkların, sınıfta okulda topladığımız atıklar nereye ulaşacak? Bu şekilde şu an bilgileri öğrenmiş oluyoruz. Pamukkale Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü'ne de bizlere olan katkılarından dolayı öğrencilerim ve kendim adına çok teşekkür ediyorum.
Benim adım Ömer Eymen, soyadım Demirbilek. Adil Demirören Mustafa Musoğlu İlkokulu'nda okuyorum. 3D sınıfındayım. Neleri ayrıştıracağımızı, nelerin çöpe atılıp nelerin geri dönüştürülebileceğini, sonra mesela her tarafta bizim kumbaralarımızın yağlar için böyle led lambaları falan geri dönüştürülebileceğini, ayrıştırdığını falan öğrendim. Bayağı şey öğrendim yani.
Benim adım Elif, soyadım Turan. Adil Demirören Mustafa Musoğlu İlkokulu'nda okuyorum. Şimdi çöplerin ayrıştırıldığını, çöplerin farklı farklı kutulara atıldığını, mesela plastiğin plastiğe, metalin metale, yani yağ atıklarının da yağ kutularına atıldığını öğrendim. Ondan sonra yani doğaya çöplerin atılmaması gerektiğini, atılırsa uzun ama uzun bir süre kaybolmayacağını öğrendim.